Günaydın, günaydın, günaydın. Kanal üç ekranlarından ve Çocukça programından güzel bir hafta sonunda sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyicilerimiz, bu hafta Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinde yüz yirmi beşinci yıl anaokulu öğrencileriyle size keyifli bir program hazırladık. Değerli izleyicilerimiz, anaokulu öğretmenimizin yanındayız. Hocam, ilk olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Hatice Çakır, yüz yirmi beşinci yıl anaokulunda üçüncü yılım.
Hı hı.
Ee,
Meslekte kaçıncı yılınız hocam?
dördüncü yılım.
Dinarlıyız ve Dinar'da öğretmenlik yapıyoruz. Muhteşem olsa gerek.
Evet, çok güzel.
Evli miyiz?
Evliyim, yeni evliyim.
Maşallah diyelim. Peki hocam, bugün biz neler işleyeceğiz? Sanat etkinliğinde ilk olarak neler yapacağız?
Sanat etkinliği ilk olarak e, boyama e, boyama yapacağız çocuklarla birlikte.
Burada çocuklar ikiye ayrılmış galiba. Küçük grup, bir de büyük grup olarak. Küçük grupla ne resmi yapacağız?
E, boyama resmi yapacağız. E, aslanla hayvanları koruma günü haftası olduğu için aslan etkinliğimizi seçtik. Boyama yapacağız.
Büyük grupla?
Büyük grupla da e, kesme yapıştırma artık materyallerle karışık e, ayı etkinliği yapacağız.
Bu şekilde diyorsunuz, çocuklara hayvanları korumayla ilgili bilgileri aşılamış olacağız. Arada da zannediyorum ki zaman zaman konuşmalar yapıyorsunuz.
Evet evet sohbet ediyoruz karşılıklı.
Hayvanla besliyor musunuz yoksa artık yaza doğru falan besleyeceksiniz? Bazı anaokullarında biz görüyoruz, akvaryumlar oluyor, kuşlar falan oluyor.
Hayvan besleyemiyoruz biz burada.
Hı hı.
İmkanımız yok.
Hı hı. O yüzden dolayı.
Yani o, o yüzden.
Zaten burası ilçe olduğu için iç içelerdir diye de düşünüyorum. Yanılıyor muyum acaba?
Zaten hı hı, hemen hemen herkesin de evinde var dinarlılar.
Kesinlikle haklısınız. İzleyicilerimizi çok fazla bekletmiyoruz ve sanat etkinliğine geçiyoruz.
Günaydın çocuklar. Bugün sanat etkinliğinde boyama yapacağız. Burada resimde ne görüyoruz?
Aslan.
Aslan. Aslan nerede yaşar çocuklar?
Ormanda. Ormanda.
Ormanda. Aslan nasıl ses çıkarıyor? Bir gösterin bakayım bir. Evet. Aslanlar çocuklar. A- çocuklar, aslanlar vahşi midir?
Evet. Evet.
Onları biz besleyebilir miyiz aslanları?
Hayır. Hayır.
Besleyemeyiz. Aslanlar ne yer?
Evet. Evet.
Et yer. Evet. Şimdi bu aslanımızı güzelce çizginin dışına kaçırmadan boyayalım, tamam mı?
Tamam.
Bakalım en güzel
Ben kırmızı boyayacağım.
kim boyayacak? Hadi bakalım.
Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi. Fareden korktu kedi, kedi pırr uçuverdi. Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi.
Fareden korktu kedi, kedi pırr uçuverdi. Yalan mı, tuhaf mı, yoksa inanmadın mı? Hı? Yalan mı, tuhaf mı, yoksa inanmadın mı? Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi. Fareden korktu kedi, kedi pırr uçuverdi. Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi. Fareden korktu kedi, kedi pırr uçuverdi. Yalan mı, tuhaf mı, yoksa inanmadın mı? Yalan mı, tuhaf mı, yoksa inanmadın mı? Hı! Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi. Fareden korktu kedi, kedi pırr uçuverdi. Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi. Fareden korktu kedi, kedi pırr uçuverdi. Yalan mı, tuhaf mı, yoksa inanmadın mı? Yalan mı, tuhaf mı, yoksa inanmadın mı? Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi. Fareden korktu kedi, kedi pırr uçuverdi. Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi. Fareden korktu kedi, kedi pırr uçuverdi.
Değerli izleyicilerimiz, sanat etkinliğinden sonraki sırayı zannediyorum ki Türkçe dil etkinliği alıyor. Evet. Türkçe dil etkinliğinde o kadar çok öğreniyorlar ki şarkılar, parmak oyunları. Hani şarkılar çocukların dil gelişimi ama parmak oyunu daha faydalı zannediyorum ki. Aileler de evde sabah okulda öğrendiği parmak oyunlarını tekrarlatırlarsa öğrenme daha mı kalıcı olur öğretmenim?
E, tabii ki de kendi başımıza burada yeterli olamıyoruz. Eve e, aile katılım çalışmaları da yapıyoruz. Velilerimizi de çağırıyoruz bu, burada. Birlikte etkinliklerimizi yapıyoruz. Eve gönderiyoruz. Buraya gelince daha bir çocuk da hani tekrarlayınca daha kalıcı oluyor.
Teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi de sırayı Türkçe Dil Etkinliğimiz alıyor. Türkçe Dil Etkinliği'nde parmak oyunları ve parmak oyunlarından sonra hikayemiz, güzel bir hikaye dinleyeceğiz öğretmenimizden.
Şimdi sanat etkinliğinden sonra Türkçe dil etkinliğine geçiyoruz. Ee, Leylek adlı tekerlememizi söylüyoruz. Leylek.
Leylek havada, yumurtası havada. Çağır gelsin, ot yesin, ot yemezse et yesin.
Şimdi çocuklar yıldızlar parmak oyununu oynayalım mı? Yıldızlar, güneş gözümüzü yakar, güneş gözümüzü yakar. Bulutlar birbirine çarpar, bulutlar birbirine çarpar. Şimşek çaktı mı korkarız, şimşek çaktı mı korkarız. Saklanacak yer ararız, saklanacak yer ararız. Şimdi e, sizin en sevdiğiniz İki Uzun Kulağım adlı şarkımıza geçelim, söyleyelim çocuklar.
İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. Keskin güçlü dişlerim, minik bir kuyruğum var. Keskin sivri dişlerim, minik bir kuyruğum var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar.
Balık sevenler, şimdi sırada balık şarkımızı söyleyelim mi?
Kırmızı balık gölde,
Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yeme. Balıkçı seni
tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Şimdi tombik parmak oyunumuzu söylüyoruz. Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez, Güzelliği görünmez, saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler.
Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Bize pis derler, pis derler. Bize pis derler, pis derler.
Şimdi bu güzel şarkımız annelerimize gelsin çocuklar. Daha dün annemiz şarkımızı söyleyelim. Daha Şimdi parmak oyunumuzu oynuyoruz. Ceviz Adam adlı parmak oyunumuzu. Başlayalım çocuklar. Ceviz adam şişman,
burnu uzun,
kaşları keman gıy gıy gıy, saçları rüzgar hu hu hu, karnı davul güm güm güm. Bize, bize de güler.
Ceviz adam
gitti. Bu hafta Hayvanlar Günü haftası olduğu için e, Küçük Kurbağa adlı şarkımızı söyleyelim çocuklar. Küçük kurbağa,
küçük kurbağa, kulağın nerede?
Kulağın
yok, kulağın yok, yüzlerim nerede? Gözlerim yok, yüzlerim yok,
Kuvak vak vak vak
vak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak, vak vak vak, kuvak vak vak, kuvak.
Tamam. Küçük kurbağa,
Küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruk yok, kuyruk yok, yüzlerim nerede?
Kuvak vak, kuvak
vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak.
Yağmur Yağıyor adlı şarkımızı söylüyoruz.
Yağmur yağıyor,
Sümüklü Böcek adlı parmak oyunumuzu çocuklar birlikte yapıyoruz.
Ben bir
Sümüklü böcek suya düşecek. Annesi ona çok kızacak. Annesi aşçı. Hmm, Hmm, babası dişçi, ablası manken, o, o, abisi boksör, güm, güm, kardeşi yaramaz. Bir gün bir gün bir çocuk adlı tekerlememizi söylüyoruz çocuklar. Bir gün bir gün bir çocuk eve gelmiş, kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şeker sanmış ilacı, yemiş yemiş bitirmiş, akşama sancı başlamış, kıvrım kıvrım kıvranmış, yaptığından utanmış.
Neden eşekçiyim, kulakların dik, kuyruğun uzun, çıkık omuzun, üstüne binsem, gezmeye gitsem, sana da desem de de de. Üstüne binsem, gezmeye gitsem, sana da desem de de de.
Son olarak çocuklar şaklat adlı parmak oyunumuzu oynayıp hikayemize geçiyoruz. Şaplat,
Şaplat, şaplat, şıklat, şıklat, şıklat.
döndür, döndür, döndür,
Hadi salla, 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 salla.
salla, arkana yaslan, uslu bir çocuk ol, öğretmenini dinle. Çocuklar, hikayemizin ismi Uykucu Pis, e, Pisi Pisi. Benekli çiftlikte yaşayan sevimli bir inekti. Çiftlikte kendisi gibi evcil olan birçok hayvan vardı. Hepsi de birbirlerini çok sever, çok iyi anlaşırlardı. Benekli bir sabah çiftlikte dolaşmaya çıktı. Yolda at ve yavrusu Tay'a rastladı. At ile Tay sabah gezmesini bitirmiş ahıra dönüyorlardı. Yürüyüşüne devam eden Benekli kümesin önüne geldi. Tavuk, kaz ve civcivleri gördü. Onlarla bir süre sohbet etti. Çiftliğin en şirin hayvanı kedi Pisi Pisi'ydi. Pisi Pisi uykuyu çok sever, fırsat buldukça uyurdu. Benekli onu da çimenlerin üstünde mışıl mışıl uyurken gördü.
Benekli bir gün kümesten gelen seslerle uyandı. Dışarı çıkıp neler, neler olduğunu anlamaya çalıştı. Çiftlikteki bütün hayvanlar kümese doğru koşuyorlardı. Benekli şaşkınlık içinde çiftliğin kuzusu Kıvırcık'a seslendi. Hey Kıvırcık, neler oluyor? Kıvırcık koşmaya devam ederken cevap verdi ona. Yumurtalar çatlamak üzere. Anne kaz sonunda yavrularına kavuşuyor. Bunun üzerine Benekli de kümese doğru koşmaya başladı. Anne kaz bir aydır kuluçkaya yatmıştı. Nihayet beklenen gün gelmiş, sarı tüylü, sarı tüylü dört yavru yumurtadan çıkmıştı. Anne kaz şirin mi şirin yavrularına sevgiyle sarıldı. Bütün hayvanlar kaz yavrularını çok sevdiler. Sık sık kümese giderek onları ziyaret ettiler. Kaz, yuvu, kaz yavruları yumurtadan çıktığında yaz mevsiminin en sıcak günlerini yaşanıyor, günleri yaşanıyordu. Pisi Pisi'nin o günü, o gün canı çok sıkılmıştı. Arkadaşı Karabaş'ın kulübesine giderek ona seslendi. Hey Karabaş, benimle oyun oynar mısın? Karabaş, seninle oynamayı çok isterdim sevgili Pisi Pisi. Ama bugün anne kaz yavrularına yüzmeyi öğretecek. Onların yanında olmalıyım diyerek kulübesinden ayrıldı. Karabaş'ın sözlerine üzülen Pisi Pisi elinde havuçlarıyla karşısında gelmekte olan tavşan Pompon'u görünce çok sevindi. Ona birlikte oyun oynayalım mı Pompon diye sordu. Pompon da seninle oynamayı çok isterdim ama bugün kaz yavruları yüzmeyi öğrenecek. Onların yanında olmalıyım diyerek oradan ayrıldı. Pisi Pisi çiftliğin kuzusu Kıvırcık'ın yanına gitmeye karar verdi. Tam o sırada Kıvırcık da karşıdan göründü ama çok telaşlıydı. Kıvırcık'ı gören Pisi Pisi sevinçle haykırdı. Kıvırcık, benimle oyun oynar mısın? Bugün oyun olmaz, kaz yavruları yüzmeyi öğrenecek bugün. Onların yanında olmalıyım diye karşılık veren Kıvırcık da hızla oradan uzaklaştı. Kıvırcık hızla uzaklaşınca Pisi Pisi çok üzüldü. Arkadaşlarım artık beni sevmiyor, kimse benimle oyun oynamıyor diye düşünerek eve geri döndü. Bu sırada anne kaz yavrularını kümesten çıkarıp dere kenarına götürmüştü. Onlara nasıl yüzeceklerini anlattı. Kaz yavruları annelerinin peşinden dereye girdiler. Yavaş yavaş yüzmeye başladılar. Çiftlikteki tüm hayvanlar onları alkışladılar.
Pisi Pisi'nin uzun süredir yanlarında olmadığını fark eden Karabaş, "Arkadaşlar, Pisi Pisi nerede? Neden yanımızda değil?" diye sordu. Kıvırcık onu en son çiftliğin çıkış kapısına doğru giderken gördüğünü söyledi. Pisi Pisi'nin yolunu kaybettiğini düşünerek telaşlandılar. Benekli onları yatıştırmaya çalıştı. Pisi Pisi henüz çok küçük, çiftlikten tek başına çıkmaması gerektiğini çok iyi bilir dedi. Peki o zaman Pisi Pisi nerede diye sordu Pompon. Pisi Pisi, Pisi Pisi diyerek kediyi aramaya başladılar. Benekli birden durdu. Aklına bir şey gelmişti. Heyecanla arkadaşlarına seslendi. Arkadaşlar, ben Pisi Pisi'nin nere, nerede olduğunu biliyorum galiba. Bize de söyle Pisi Pisi nerede diye sordu Karabaş. Benekli, arkadaşlar Pisi Pisi bu sıcak havada en çok neyi yapmayı sever diye yeniden sordu. Tümü birden uykuyu diye bağırıp çiftlikte evine doğru koşmaya başladılar. Evet evet işte Pisi Pisi oradaydı. Evin kapısının önünde durmuş onlara bakıyordu. Uykudan yeni uyandığı her halinden belliydi. Seni çok merak ettik Pisi Pisi dedi Benekli. O yüzden seni aramaya çıktık. Pisi Pisi hem şaşırmış hem de sevinmişti. Beni çok mu merak ettiniz dedi. Kıvırcık, tabii merak ettik. Sen bizim arkadaşımızsın. Hepimiz seni çok seviyoruz dedi. Pisi Pisi bu sözlerden çok mutlu olmuştu. Ben de sizi çok seviyorum diye karşılık verdi. Sonra hep birlikte dere kenarına gittiler. Anne kaz ve yavruları derede yüzüyorlardı. Onlara el sallayarak neşe içinde oynamaya başladılar. Hikayemiz burada bitiyor çocuklar.
Köyümüze, evimize, evimize. Poyraz'cığım yanında otur. Oraya karşıya geç. Köyümüze. Masalcığım o kenara otur sen de. Evimize. Evimize. Kızlar, Kerem sizi de alayım dışarıya.
Çizgi çiziyoruz, yerlerini belirliyoruz.
Dışarıya, dışarıya, dışarıya.
Bundan böyle
Çıkar mısın? Kerem sen de, Kerem sen de yandın.
O tarafa. Köyümüze. Muhammed Emre ve Berat alayım size dışarıya. Köyümüze. Evimize. Evimize. Ayşegül, Mustafa, Hacer, Gönül, Gökçe, Turgut dışarıya.
Ama ben bir şey yapmadım.
Kımıldadın geç, şaşırdın. Köyümüze.
Köyümüze.
Düşme. Evimize. Ben, ben dışarı çık. Kolun üstünden çekil. Ayşegül. Köyümüze. Arda ile Türkan otur. Köyümüze. Evimize. Nisa birinci, alkışlayın Nisa'yı. Nisa birinci, alkışla Nisa'yı.